Herhangi bir sıkıntı yaşar mıyız dedim ama evet, şu an an itibariyle sıkıntı yaşıyorum. Hadi az kaldı. Koçum benim be. Koçum benim ya. Japon, Japon, Japon yapmış bunu. Havada, karada, her zaman her yerde. Made in Japan. Bunu yapan Made in Japan. Allah'ına kurbanlar. Mert bile çıkamazken Xtreme'le Xtreme 200'ün çıkamadığı yeri MT25 çıkıyor. MT25 çıkıyor. Motorun dibi demişlerdi.